Arkadaşlar hoş geldiniz. Wei Yi inanılmaz bir turnuva geçirdi ve bu karşılaşma çok özel. Çünkü belli bir yere kadar yüzde yüzle oynuyordu ve oynadığı hamleler o kadar iyi ki gerçekten hayranlıkla izledim. Ve sonrasında turnuvayı kazanma yolunda Nodirbek Abdusattorov ve Gukesh'le oynadı ve eşitlik bozmalarda ikisini de yendi ve Tata Steel gibi önemli bir turnuvayı Ding Liren'in, Ian Nepomniachtchi'nin, Alireza Firouzja'nın oynadığı bir turnuvayı kazanmış oldu. İşte böyle bir turnuvada nasıl oynadığını göreceğiz Wei Yi'nin. Eskiden Ding Liren'e yardımcılık da yapmıştı kendisi ve ne kadar güçlü olduğunu şimdi bu karşılaşmada göreceğiz. Beyazlarda Wei Yi oyuna D dörtte başlıyor ve siyahlarda yine formda bir isim Vidit adaylar turnuvasına katılacak ve son zamanlarda gerçekten çok çok iyi oynuyor ve buna karşı bakalım Wei Yi nasıl oynayacak. D beşte karşılık verdi. At F üç, at F altı ve beyazlardan üçüncü hamlede çok ilginç bir hamle geliyor. E üç hamlesi geliyor. Yani filinizin önünü bile isteye kapatıyorsunuz ve normal şartlarda burada ya C dört oynarsınız ya da fili F dörde gidersiniz. Ama beyazlar burada E üç hamlesini oynuyorlar ve amacı birazdan ortaya çıkacak. Siyahlar ise hemen C beş oynadılar. Çünkü eğer beyazlar merkeze bir şey yapmıyorsa siyahlar hemen gelecekler tabii ki ve doğru bir hamle. C üç ile beraber D dört savunuluyor şimdi. E altı oynandı ve fil D üç ile beraber çok güzel bir yapı kurdu. Yani filini de aynı zamanda C dörtten sonra saklayacağı bir yer de var. O yüzden bu çaprazda kalması çok güzel ve rok hazırlıkları da yapılıyor. At B D yedi ve at B D ikiden sonra artık burada beyazların ne istediğini tam olarak biliyoruz. Beyazlar burada E dört oynamak istiyor ve eğer izin verilirse E dördün ardından E beş oynarsa beyazlar tamamen bu oyuna hükmedecekler. Ama E dörde D çarpı E dört, at çarpı E dört, at çarpı E dört, fil çarpı E dört bu tarz devam yolu görebiliriz. Ama ne beyazların ne siyahların acelesi yok. Fil D altı ile gelişim devam ediyor. Kısa rok, kısa rok ve kale E bir ile bir kere daha artık E dördü gösteriyor. Ve vezir C yediden sonra artık E dört hamlesi geldi. Eğer siz buna müdahale etmezseniz E beş gelecek ve çatal yiyeceksiniz. Hadi çatal yemeyin, file E yediye kaçın. E beşten sonra at burada başka bir yere döndüğü zaman artık filin çaprazı çok açık. At buraya gelebilecek durumda kalabilir ve vezirin de H beşe gelmesiyle beraber, tabi at şu anda gelemiyor ama ilerleyen zamanlarda gelebilir ve vezirin de H beşe gelmesiyle birlikte inanılmaz bir konum ortaya çıkıyor. Dolayısıyla buna bir çözüm bulmak lazım. O çözümü ilginç bir şekilde buluyor. C çarpı D dört oynuyor ve eğer siz şimdi E beş oynarsanız bu boşta kalacak. Dolayısıyla önce bir C çarpı D dört ve D çarpı E dört, at çarpı E dörtten sonra beyazların D'de izole bir eri, yani yalnız başına kalmış bir piyonu kaldı. Ona karşılık da çok güzel bir şekilde taşlarını gelişmiş oldu ve güzel çaprazlara da bakıyor. Atı da G beşe getirebilir. Veziri de ilerleyen zamanlarda buraya koyabilir. O yüzden burada beyazların konumunun birazcık daha iyi Olabileceğini fark ediyoruz ve siyahlar B altı ile devam ediyorlar oyuna. Mantıklı bir gelişim çünkü fil B yedi ile beraber bu çapraza konacak. Hem E dörde hem de F üçe bir baskı yapacak. Hem de fili buradan çıkarmak kale C sekiz için de güzel ve fili de bir yere koymuş oluyorsunuz. Her iki tarafta, her iki taraf için de güzel şeyler söyleyebiliriz burada ama beyaz için daha güzel şeyler söyleyeceğiz. Çünkü fil G beş ile beraber siyahları tehdit ediyor burada. Şimdi burada at F altı, at F altı, fil F altı, G F altıdan sonra şah kanadı tamamen bozulacak. Dolayısıyla burada başka bir yöntem bulmak lazım ve fil E yedi bilgisayarın bulduğu yöntem. F altıyı korumaya devam et diyor. Ama bir insan olarak baktığınızda vezir ve fil burada duruyorken ve fili de buraya çıkartıp F üçe e, patlatma şansınız varken fil H iki tehditleri sebebiyle fili burada tutmak daha iyi gibi geliyor ve burada Vidit at çarpı E dört hamlesini oynadı ve at çarpı E dörtten sonra normalde fil çarpı E dörde fil B yedi gibi bir hamle var ve bunun devamında siyahlar çok kolay eşitliyorlar ama burada kaçırılan hamlelerden bir tanesi kale çarpı E dört ve on üçüncü hamledeyiz. Wei henüz hata yapmadı. yüzde yüz de oynuyor. Yani ufak bir e, yani bilgisayarın tercih ettiği ufak bir başka bir varyanta bile e, bakmıyor Wei ve kale çarpı E dörtten sonra tamamen doğru oynuyor bu varyantı. Kale E dörtten sonra fil B yedi geldi ve normal şartlarda kaleyi H dörde gitmek istersiniz ama araya bir hamle daha sıkışıyor. O da kale C bir hamlesi. Ver veziri. Vezir B sekize kaçtıktan sonra şimdi kale H dört ile beraber fil. Bu fil de yine burada at, kale ve vezir de iler-, ilerleyen zamanlarda buraya bakabilir. H yedi, G yedi her tarafa bakabiliyor ve kale H dörtten sonra burada artık G altı oynayamazsınız. Siyah kaleler çok kötü bir hal alır ve dolayısıyla F beş oynuyor. Ama F beş oynadığınızda evet bu çaprazı kapatıyorsunuz belki ama E altı çok zayıf kalıyor bu sefer de ve E altıya hemen bir baskı geldi. Fil C dört ile birlikte hala on altıncı hamledeyiz ve hala yüzde yüz ile oynuyor Wei burada ve vezir E sekiz ile beraber E altı tutuldu. Vezir B üçte baskı yapılmaya devam ediliyor ve şah sekizde artık şu E altıyı al ama en azından bu tempodan kaçmış olayım diyor. Ama Wei bunu da almayacak ve kale E bir ile tek doğru hamleyi de buluyor ve E altıya baskıyı sürdürmeye devam ediyor. Ve kale E birden sonra ilerleyen zamanlarda artık at F altı oynarsanız kale E altı gelebilir. Ya da başka bir şey oynarsanız fil E altı hamlesini görebiliriz. Ama burada hemen önüne kapattı ve fil E dört oynadı. Mantıklı bir hamle ve fil E dörtten sonra beyazların birçok tercihi var. At D iki oynayabilir, buraya basabilir, sonra F üç oynayabilir. Mesela bu bir seçenek. Fil burada artık bir iş yapmıyor. Fili en azından D ikiye çekip atı G beşe koyabilir. Bu da bir hamle, bilgisayarın önerdiği hamlelerden bir tanesi. Ama bilgisayarın ilk tercihi burada Fil çarpı E altı idi ve Wei Yi yine bunu oynadı. Fil çarpı E altıdan sonra vezir G altı. Yani burası gerçekten çok zor. Fil F üç oynayabilirsiniz. Yine burada başka bir tür, yani bir sürü hamle var belki ama vezir G altı ile beraber siyahlar da en iyisini oynadı ve amaçlarından bir tanesi fil F. Yani burada D yedi boşta kaldı değil mi? Fil D yedi alınırsa fil F üç, vezir F üç ve vezir G beş ile beraber buradaki fili alacak. E, ata karşılık, daha doğrusu işte e, buradaki çift filden bir noktada kurtulmuş olacak burada siyahlar. Mantıklı bir tercih. Fil D yedi de aslında mantıklı bir tercih. Ama burada en doğrusunu buluyor ve buradaki fili kaçmak istiyor ve fili D ikiye getiriyor. Şimdi fil D ikiden sonra tabii ki fil D yedi istekte kalacağı için bunu at F altıya geldi ve at G beş ile birlikte yine en doğru hamle bulundu. Burada hem F üç istiyor, hem burada H yediye bir bakış var. Atı güzel bir kareye getirmiş oldunuz. Belki F üçten sonra atı başka bir yerlere dönebilirsiniz. Onu da bilmiyorum. Ama burada beyazların bambaşka bir planı varmış. O planda şöyle ortaya çıkıyor. F dört oynuyor siyahlar. Tabii ki en, do- en doğal hamlelerden bir tanesi F dört ve burada birçok tercih varken yine at çarpı E dörtte bir tane fili almak varken ya da belki ya başka şeyler de düşünebilirsiniz, plan yapabilirsiniz ama beyazlar buradaki hamleyi hiç kaçırmıyorlar ve burada beyazlar inanılmaz bir hamle oynuyor. Kale H yedi oynuyor. Yani gördüklerimize inanamıyoruz çünkü kale çarpı H yediden sonra at çarpı H yedi boşta ki zaten siyahlar da hemen böyle oynadılar. At çarpı H yedi oynanıyor ve at çarpı H yediden sonra at E dört boşta kaldı. Yani ne oldu? Bir tane piyon kırpmıştı zaten. Bir de buradaki piyonu aldı. Şah kanadını birazcık bozmuş oldu ve kaleye fil değişti. Sonucunda D piyonu ile ilgili bir şeyler yapmaya çalışıyor. Çünkü işte at D altı gördüğünüz gibi isteyecek ve fil kaçarsa buradaki piyonu artık yürütme imkanımız var. Ama siyahlar da araya bir hamle sıkıştırıyorlar ve F üç oynuyorlar. Ver matı diyor ve matı tutmanın tek yolu G üç oynamak belki de ve yani en güzel yollarından bir tanesi G üç oynamak, öyle söyleyelim. Ve G üçten sonra file yediye geldikten sonra hemen burada D beş oynanıyor. Şimdi bu buraya kadar da yüzde, yüzde yüz devam ediyor beyazlar. En doğru hamleleri oynuyorlar. Kale A D sekiz, D altı burada kesilmiş oldu. Ve beyazlara bilgisayarın önerisi ya vezir C üç oynamak ya da A dört gibi bir seçenek. Ama burada Wei Yi artık bilgisayar rotasından çıkmış durumda. Buraya kadar hazırlık mıydı? Hiç sanmıyorum. Çünkü otuz üç dakikası kalmış. Ama çok güzel buldu. Fakat burada vezir A dört gibi bir hamle oynuyor. Ama vezir A dört yanlış değil. Bilgisayarın en iyi hamlesi değil. Ama yine de oyunu kazandıran hamle. Çünkü ver A yedi ve ver vezir C altı gibi çok güzel bir hamle yapıyor yine. A beş ile beraber A piyonu tutuldu ama vezir bu sefer içerilere girdi. Vezir C altı, fil B dört, fil B dört, A B dörtten sonra bir de H dört oynanıyor. Bu at da artık yerinden çıkamayacak ve buradaki piyonun ilerlemesi çok mümkün gözüküyor ve öncelikle fili tabii ki bir yere çekmeniz lazım. Belki de sonrasında D piyonunu yürütme imkanınız var. Kale A sekiz oynandı. O da A ikiye baktı ve at D altıdan sonra at F yedi ile beraber çok güzel bir tabii ki varyanta çıkartıyoruz. Mesela diyelim ki B üç oynayalım. At F yedi, kale F yedi ve fil F yedi de oynanılabilirmiş. Ben vezir A sekiz, evet kale F sekiz olacağı için pek değil. Fil F yedi ve vezir C altı, D C altı, B A ikiden sonra burası çok garip bir şekilde kazanç oluyor. Fil A iki e, fedasını görmemiştim. Ben burada hani kale A bir mi oynayacak acaba diye düşündüm ama her ikisi de kazanca gidiyormuş. Çünkü aldığınız zaman artık buradaki sürüşü kesemeyeceksiniz. Kale E sekiz ve e, at bir yere gittikten sonra önce bir at B sekiz aldınız. Sonrasında bunu yürüttünüz ve kazandınız. Evet, buradaki tabii ki varyantı birazcık kaçırmışız ama en azından at F yedinin kazanç olduğunu tahmin edebiliyoruz. At F yediden sonra vezirin A sekizi istediği varyantlar var ama gitseniz kale A iki oynasanız yine burada o at F yedi varyantında işte kale çarpı, belki burada evet kale çarpı F yedi, burada vezir E sekizi gösterebiliriz fil F yedi yerine. Çünkü kale A iki bu sefer daha farklı bir varyanta götürüyor bizi. Vezir E sekiz oynandı. Burada artık kaleyle kapatırsanız burası boşta kalacak. Atla kapatabilirsiniz. Bu sefer de fil F yediden sonra e, e, tabii ki at düşmüş olacak. Böyle bir varyant var. E, at D altıdan sonra kale A yedi oynamayı tercih etti ve o F yedideki baskıyı Vidit tutmaya çalışıyor. Vezir B altı, ver tekrardan kaleyi ve piyon kazandım diyor. Kale A iki bu sefer oynandı e, ve devamında artık vezirin E sekize inmesi mümkün olmayacak. Vezir C yedi geldi. At F yediyi artık göstere göstere istiyor. At F altı, at F yedi şah. Şah H yediye kaçtıktan sonra at E beş geldi. Ver buradaki veziri dedi ve vezir H altıya gittikten sonra artık buradaki konum çok kötü kaldı ve beyaz kareleri tutabileceğiniz artık taşlar çok da yok gibi. Vezir C iki ile beraber G altı ile tutmaya çalışıyorsunuz ama Wei Yi'nin bir daha fedası geliyor. O da at çarpı G altı ile birlikte. At çarpı G altıdan sonra artık vezirle alsanız fil F beşten sonra vezir düşüyor. Dolayısıyla bir tane deneme kale F A sekiz ama bu sefer açarak şah var. At E beş, bunların hepsi doğru bu arada. A çarpı E beşten sonra yani yan-, yanlış yaptığı tek hamle e, bilgisayarın beğenmedi. Vezir A dört. Onun dışında hepsini oynuyor ve şah G yediden sonra artık burada on hamlede mat var ve vezir C yedi ile beraber o on hamlede matı da buluyor burada. Şah F sekiz oynarsanız burada vezir e, F yedi mat olacak ve şah buraya gittiğinde de e, artık at F yediden sonra öncelikle veziri alacaksınız ve sonrasında yine e, karşılaşma mata çıkıyormuş. E, burada da veziri kaybettiği için çok da fazla oynamaya gerek yok dedi ve oyunu terk etti Vidit.
Wei inanılmaz bir karşılaşma oynadı. Bundan iki tane karşılaşma önce, iki karşılaşma önce Max e, Warmerdam'la oynadı ve yine onda da yüzde doksan dokuz oynadı. İnanılmaz karışık bir konumdu. Çok güzel süresini kullanıyor ve ilerleyen zamanlarda bu ismi çok fazla duyacağız. Dünyada ilk ona da girdi ve Tata'yı da kazandı. Bakalım daha fazla neler olacak Wei ile ilgili. Umarım keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız beğen tuşuna basmayı unutmayın ve yeniden bu kanalda görüşmek için abone olun ki tekrardan ana sayfada karşılaşalım. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşelim. Hoşça kalın.